Evet gençler merhabalar. Bugünkü konumuz yerleşme, doku ve tipleri. Şimdi yerleşmenin ne olduğundan bahsetmiştik geçen derste. Şimdi yerleşme, doku ve tiplerinden bahsedeceğiz. Şimdi yerleşme nedir? İlk olarak bundan bahsetmiştik. İlk olarak şimdi kırsal ve şehirsel yerleşmeler var. Yani kırsal ve kentsel yerleşmeler. Yani bunları alt başlıklarını indireceğiz. Kırsal yerleşme. Şimdi adı üstünde arkadaşlar. Şehir merkezi değilse eğer bulunduğumuz yer, hani uzak bir bölgedeyse, hani köy gibi ise, kasaba gibi ise, küçük ilçelerse orman, bu tür yerleşmeleri biz ne diyormuşuz? Kırsal yerleşmeler diyormuşuz. Temel ekonomik faaliyetlerinin burada ne olması gerekiyor? Öncelikli bilgi, tarım faaliyetleri, hayvancılık faaliyetleri olması gerekiyor arkadaşlar. Yani bir sanayi faaliyetinin olmaması gerekiyor. Bir ticaret faaliyetinin çok fazla, yani ticaret olabilir ama sanayinin özellikle çok fazla olmaması gerekiyor. Vatandaşların, oradaki yaşayan insanların birinci geçim kaynağının tarım, hayvancılık olması gerekiyor. <clears throat> Ormancılık, balıkçılık gibi insanların birincil faaliyetlerinin, temel ekonomik faaliyetlerinin tarım, hayvancılık, ormancılık ve balıkçılık gibi şeylerin olduğu yerlere kırsal yerleşme denir. Kırsal yerleşmelerde belli düzeyde madencilik, turizm faaliyetleri de yapılır. Kırsal ve şehirsel yerleşmelerin sınıflandırılmasında kullanılan nüfus ölçütü ülkeden ülkeye değişmektedir. Hani bizim ülkemizde birazdan bahsedeceğiz hangi büyüklükteki ülke, yani nüfusların ne anlama geldiğini. Hani mesela örnek veriyorum, 2000 nüfusun altında kalan yerleşmelere biz bizim ülkemizde köy yerleşmesi diyoruz genellikle. Şimdi bu kırsal yerleşmelerin şeylerine bakalım arkadaşlar, alt başlıklarına bakalım. Nüfusuna göre, dokusuna göre, ekonomik işlevine göre, kuruldukları yere göre, yerleşme planına göre. Bunları şimdi tek tek açalım arkadaşlar. Bakalım neymiş bunlar. Şimdi ilk olarak bahsedeceğimiz kasaba. Kasabaların şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Ülkemizdeki genellikle küçük ilçelere biz kasaba olarak isimlendiriyoruz. Nüfusu, fiziksel özellikleri, işlevleri ve yaşam koşullarıyla köy ile şehir arasındaki geçiş noktası. Hani bir şehir olacak kadar büyük değil ama bir köyden de büyük olan yerlere, yani aradaki kalmış yerlere biz ne isim veriyormuşuz? Kasaba. Nüfusuna kadar 2000 ile 10.000 arasında. Ekonomik faaliyetleri daha çok tarım ve hayvancılık olmakla beraber küçük çaplı ticari faaliyetlerin de yapıldığı. Yani ufak ufak ticaretlerin yapıldığı ama yine de halkın genellikle tarım ve hayvancılıkla geçindiği yerleşmelerdir. Buralarda belediye hizmetleri bulunur. Yani küçük ilçeler olduğu için veya beldeler olduğu için bu bölgeler belediyecilik faaliyetleri de görülür. Arkadaşlar bu arkada gördüğünüz yer ise Sakarya'nın Taraklı ilçesi. Biliyorsunuz Ertuğrul Hocanızın da memleketi Taraklı. Hatta şurada bir yerde oturuyor diye biliyorum ama tam da emin değilim.
Taraklı, bizim mesela Sakarya'daki Taraklı ilçesi de kasabaların tipik örneklerinden bir tanesidir diyebiliriz. Şimdi gelelim köye. Arkadaşlar köyler nüfusu 2000'den az olan yerlerdir. Özellikle nüfus önemli bu noktada. Nüfusu 2000'den az olan yerlerdir. Bu bölgelerde ne yapılması gerekiyor? Tarım ve hayvancılık faaliyetlerinin yapılması gerekiyor. Ekonomisi tarım ve hayvancılığa dayanıyor. Nüfusu 2000'den az olan yerlerdir. Bu yerleşmelerde otlak, orman, ibadethane, okul, çeşme, yayla gibi yerler bulunur. Yani burada da görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Görüyorsunuz ufak bir camisi var. Belki ya bir yakınlarında ufak bir okulu da vardır. <clears throat> Bunların özellikle yaz mevsiminde hayvancılıkta kullanmalar için otlak alanları, yaylaları vesaire de olabilir arkadaşlar. Yani dediğim gibi nüfusu 2000'den az olan yerlere biz ne isim veriyormuşuz? Köy ismi veriyormuşuz. Şimdi köy altı yerleşmeleri var. Şimdi bu köy altı yerleşmelerinden bakalım. Yani köyden de küçük olan yerler. Mesela bir köyün yaylası köy altı yerleşmeleri örnektir. Tek mesken ile köy arasındaki yerleşmelerdir. Bu yerleşmelerin ortaya çıkmasında devlet arazilerinin toprağı olmayan ailelere verilmesi, yani devlet aileleri toprak tahsil ederse, arazinin engebeli olması, yani arazi engebeli olduğu için arkadaşlar insanların çok fazla hayvancılık ve tarım yapabileceği alan yok arazi engebeli olduğu için. Bundan dolayı bölünüyor, daha da bölünüyor. Köy altı yerleşmelere de neden oluyor bu yüzden. Tarım arazilerinin yaşam alanlarına uzak olması, tarım alanları uzaksa eğer, mesela örnek veriyorum, sizin uzak bir yerde fındık bahçeniz varsa siz o fındık bahçesinin başında bir tane ev yaparsınız. Yakınlarda bir kişinin bir şey varsa o da ev yapar vesaire vesaire, ne olur? Bunun sonucunda arkadaşlar bu bölgede köy altı yerleşme ortaya çıkmış olur. Hayvanları otlatma alanlarının sınırlı olması, aileler arasında anlaşmazlık olması, hani miras kavgası vesaire. Şimdi sürekli köy altı yerleşmelerine bakalım. Çiftlik. Arkadaşlar çiftlikler sürekli sizin de fark edeceğiniz gibi köy altı, sürekli olan köy altı yerleşmelerinden mahalle, mezra ve divan gibi. Geçici köy altı yerleşmelerine baktığımız zaman yayla, kom, ağıl, oba, dam, dalyan gibi. Bunlar arkadaşlar daha çok yaz mevsiminde tarım ve hayvancılık faaliyetleri için. Mesela biraz önce dediğim gibi insanlar yaylaya gidecek, ne yapacak bu süreçte yaylaya gittiğinde? İnsanlar hayvancılık yapması gerekiyor insanların bu yaylaya gittiğinde. Dolayısıyla sadece yazın yerleştiği bu alana biz ne isim vereceğiz? Köy altı yerleşmesi olarak adlandıracağız. Dokusuna göre yerleşmeler, dokusuna göre kırsal yerleşmelere geldiğimiz zaman toplu ve dağınık yerleşmeler var arkadaşlar.
Şimdi burada önemli bir bilgi var. Unutmamanız gereken bir bilgi. Toplu yerleşme olmasının en önemli nedeni, yani bir yerde toplu yerleşme olmasının en önemli nedeni arazinin düz olması ve daha da önemli nedeni su kaynağının az olmasıdır arkadaşlar. Yani mesela İç Anadolu'da düzlük bir alan olduğunu düşünün. Mesela Yozgat'ın bir köyünde olduğunuzu düşünün. Şimdi arkadaşlar bir tane su kaynağı var. Hani bir kuyu yapmışlar. Tüm köy ne yapacak? O kuyuya yakın bir yere yerleşmek zorunda kalacak. Yani burada da görüyorsunuz. Baktığınız zaman bütün evler iç içe arkadaşlar. Düzlük bir arazi, bütün evler iç içe. Yani bu demek oluyor ki burada bir yerde bir su kaynağı var. Bu su kaynağının yakınına bir yerine yerleşmek zorunda insanlar. Neymiş bakalım? Engebenin az olduğu ve su kaynaklarının yetersiz olduğu yerlerde evler birbirine yakındır. Bakın özellikle tekrar ediyorum. Su kaynağının yetersiz olması gerekiyor. Bu tür yerleşmelere toplu dokulu yerleşme denir. Evleri genellikle su kuyusu, çeşme ya da dini yapıların etrafında bulunduğu bu tür yerleşmeler İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da yaygındır. Ülkemizde özellikle İç Anadolu'da ve Güneydoğu Anadolu'da yaygın olarak görülür arkadaşlar bunlar. İkincisi dağınık yerleşme. Şimdi insanlar neden dağınık yerleşir? Bunun da yine iki tane temel nedeni var arkadaşlar. Birincisi su kaynağının bolluğu. Hani insanlar istediği her yerde su bulabiliyorsa istediği her yere ev yapabilirler. Çünkü içme suyu var. Yani kendi yerine evini yapabilir. İkincisi arazinin engebeli olması. Şimdi burada da görüyorsunuz arkadaşlar, bu resimde de görüyorsunuz. Arazi engebeli olduğu için insanlar ne yapmışlar? Herkes kendi evin, yani kendi yerinin olduğu yere evini yapmış. Arazi engebeli olduğu için. Ve şöyle bir rahatlığı var bu insanların, su kaynağında bulmakta bir sorunları yok. Mesela baktığımız zaman hani burada bir tane kendi başına bir ev var görüyorsunuz. Hani bu adam demek ki hani kendi arazisi, bahçesi burada, bu yakınlarda. Ayrıyetten su kaynağı da var. Hani kendi yerinin başına yapmış evini kısaca. Bu tür yerleşmeler özellikle ülkemizde Karadeniz bölgesinde yaygındır arkadaşlar. Karadeniz bölgesinde hani Karadeniz'in herhangi bir yerine gidin, bir köye çıkın, bir dağa çıkın. Yani şu görüntüden hani belki binlerce görebilirsiniz şu görüntüden arkadaşlar. Çünkü Karadeniz'in her yerinde köyler buna benzer şekilde yerleşmişlerdir. Yerleşme planına göre kırsal yerleşmeler. Şimdi arkadaşlar burada çizgisel var, dairesel var. Bunlardan bahsedeceğiz. Bir yerin çizgisel yerleşme olması için arkadaşlar öncelikle özellikle ya buranın bir akarsu olması lazım veya yol kenarı olması lazım. Yani yolun kenarına veya akarsuyun kenarına. Bakın ne yapmışlar burada, bir akarsuyumuz var. Akarsuyun kenarına yerleşmişler düz bir şekilde. Yani akarsuyun el verdiği şekilde. Biz buna ne isim veriyormuşuz? Çizgisel, hat boyu yerleşme diyormuşuz. Neymiş? Demiryolu, su kanalı, akarsu vadisi gibi uzunlamasına giden alanlarda görülen yerleşmeler. Şimdi gelelim diğerine.
Diğeri neymiş? Dairesel yerleşme. Engebenin az olduğu alanlarda yerleşme çekirdeklerinin bir meydanın etrafında toplanmasına dairesel planlı yerleşme denir. Hani biraz önce Yozgat'tan bahsetmiştik arkadaşlar, onun gibi. Yani bakın burada bir tane su kaynağının olduğunu düşünelim merkezde. İnsanlar ne yapmışlar? O merkezin etrafına dairesel bir şekilde yerleşmişler. İç Anadolu'da genellikle yaygındır bu arkadaşlar. Kuruldukları yere göre kırsal yerleşmeler akarsu kenarına, su bulunan ovalara, su kaynağına ve düz ovalara, ormanlık bölgelere, dağların eteklerine ve deniz ve göl kenarlarına insanlar yerleşebiliyor arkadaşlar. Ekonomik işlevlerine göre kırsal yerleşmeler. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir yerin kırsal yerleşme ise eğer bir yer, bizim öncelikle bilmemiz gereken şey şu. Buradaki insanların yaptığı birincil faaliyet tarım, hayvancılık olmalıdır. Ama tarım ve hayvancılığın yanında bu insanlar mesela yayla turizmi var diyelim. Turizm faaliyetlerinde de bulunabilirler. Bunun için de buraya yerleşmiş olabilirler. Veya maden çıkarılıyordur. Madenden dolayı da buraya yerleşmiş olabilirler. Yani bu sadece kırsal yerleşmeler eşittir, tarım ve hayvancılıkla sınırlıdır diye bir düşünce doğru bir düşünce değil. Şimdi bakalım ne diyormuş. Kırsal yerleşmelerin sınıflandırılmasında kullanılan ölçütlerden biri de ekonomik faaliyetlerin türüdür. Kırsal yerleşmeler tarım, hayvancılık, turizm, madencilik, balıkçılık, bakın bunları söylemedik. Balıkçılık eğer bir göl kenarında veya deniz kenarında küçük bir yerleşme ise hani balıkçılık faaliyetleriyle de hayatını devam ettirebilir. Ormancılık mesela özellikle Karadeniz'deki dağ köylerinde, yükseklerde kalan köylerde halk ormancılık faaliyetleriyle de geçinebilir arkadaşlar. Ormandan gelirini sağlayabilir. Ve dokumacılık da var bunun içinde arkadaşlar. Küçük köylerde el atölyelerinde, küçük atölyelerde halı, kilim gibi vesaire buna benzer şeylerin insanlar dokuyarak küçük yerleşmeler oluşturmuşlardır diyelim. Şimdi mesken tiplerinden bahsedelim. 4 tane mesken tipimiz var. Burada bizim için önemli olan birkaç tane bilgi söyleyeceğim size. Bizim ülkemizde görülen meskenler bunlar. Taş meskenler arkadaşlar, taş mesken eşittir Akdeniz. Bu tüm dünya için de geçerli bir bilgidir. Bu sadece bizim ülkemiz için değil. Taş meskenin karakteristik görüldüğü iklim Akdeniz iklimidir. Akdeniz ikliminin görüldüğü alanlarda yaygındır. Akdeniz havzasındaki ülkelerde yaygındır. Ülkemizde Akdeniz iklim bölgesinde Doğu Anadolu, İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'daki volkanik araziler çevresinde rastlanır. Bakın Akdeniz'deki Akdeniz havzasının yanında volkanik arazilere yakın alanlarda da. Çünkü niye? Eskiden bir volkan patlaması olmuş. Sonra o patlayan volkandan akan lavlar ne yapmış? Donmuş. Küçük küçük, küçüklü, irili ufaklı taşlara dönüşmüş donunca, kuruyunca. Dolayısıyla daha sonraki süreçte insanlar gidip ne yapmış? Bu volkandan aldığı taşla gitmiş evini kurmuş. Burada da şekilde de görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Ahşap meskenler. Arkadaşlar ahşap mesken eşittir de hani biraz önce taş eşittir Akdeniz dedik ya. Ahşap eşittir Ekvatoral iklim ve muson ikliminde görülür. Ekvatoral ve muson ikliminde görülür. Bizim ülkemizde de daha çok Karadeniz iklim bölgesinde yaygındır. Sebebi de şu. Eğer bir yerde ahşap mesken yapmamız gerekiyorsa bizim, yani bir yerde ahşaptan mesken yapabilmemiz için ormanın yeterli olması gerekiyor. Şimdi muson ikliminde veya ekvatoral iklimde neydi? Yağış boldu zaten. Bizim ülkemizde de 4 mevsim yağış olan mevsim hangisiydi? Karadeniz iklimi. Dolayısıyla bizim ülkemizde ahşap mesken hangi iklim bölgesinde gelişmiştir? Hangi coğrafi bölgede gelişmiştir? Karadeniz bölgesinde gelişmiştir. Toprak kerpiç meskenler. Bu da arkadaşlar yağışın ve sıcaklığın az olduğu alanlarda insanlara mecburen yaptığı bir mesken tipidir. Ülkemizde Orta ve Güneydoğu Anadolu'da yaygındır. Yani İç Anadolu'da yaygındır biraz ama özellikle Güneydoğu Anadolu'da daha fazla yaygındır bu. Betonarme meskenler. Betonarme meskenler teknolojinin gelişmesine bağlı olarak tuğla, biriket, çimento, çelik ve demir gibi malzemelerin kullanılmasıyla yapılır. Şehirlerde yaygındır. Yani artık günümüzde özellikle şehir merkezlerinde yaygın olarak kullanılan mesken tipi neymiş? Betonarme meskenlermiş. Evet, şimdi şehirsel yerleşmelere geçtik. Nüfusun kırsal yerleşmelerden fazla olduğu, tarım dışı ekonomik faaliyetlerin ön plana çıktığı, yatay ve dikey olarak büyüyen yerleşmelere şehir denir. Genel olarak bu yerleşmelerin nüfusu 10.000'den fazladır. Yani nüfusu da fazla olacak. Ayrıyetten ekonomik faaliyetler artık tarımın dışına çıkacak. Tarım ve hayvancılığın dışına çıkacak. Ticaret de görülecek, sanayi de görülecek veya diğer sektörler de görülecek. Ve nüfusu da arkadaşlar 10.000'den fazla olacak bu yerlerin. Bu tür yerlere biz şehir yerleşmeleri diyoruz. Şehir yerleşmelerinde nüfusuna göre ve işlevlerine göre ayıracağız. Şimdi nüfusuna göre hemen bakalım. 10.000 ile 100.000 arasındaki nüfusu 10.000 ile 100.000 arasında olan şehirlere biz küçük şehirler diyoruz. Mesela Serdivan'a biz, yok Serdivan nüfusu gerçi 100.000'den fazla. Mesela ben Ordu'dayım arkadaşlar. Orduluyum. Ordu'daki benim yaşadığım ilçenin nüfusu 50.000 civarında. Hani şu an demek ki benim yaşadığım ilçe küçük şehirlere örnek olarak gösterilebilirmiş. Nüfusu 100.001 ile 500.000 arasındaki şehirler, buna Serdivan örnek gösterebiliriz. Serdivan mesela orta büyüklükteki bir şehirdir diyebiliriz. Yani bu tamamen nüfusla ilgili bir durum. Nüfusu 500 bin, 501 bin ile 1 milyon arasındaki şehirlere büyük şehirler diyoruz. Nüfusu 1 milyonla 10 milyon arasındaki şehirlere metropolitan şehirler diyoruz. Yani Sakarya'yı genel olarak ele aldığımız zaman metropolitan bir şehir diyebiliriz bu durumda. Ve nüfusu 10 milyondan da fazla olan şehirlere mega şehirler diyoruz. Mesela neresi? İstanbul gibi.
Şimdi şeylere göre bakalım arkadaşlar. Ekonomik faaliyetlere göre bakalım. Tarım şehri. Tarım şehrine örneğimiz de Rize. Şimdi Rize'de arkadaşlar, Rize denilince aklımıza ne geliyor bizim? İlk olarak çay geliyor değil mi? Yani tüm Türkiye'ye, hatta dünyanın büyük bir kısmına çayın turizmini, pardon, çayın teminini yapan şehir Rize. Dolayısıyla Rize eşittir bir tarım şehri diyebiliriz. Yani tarımsal faaliyetlerle uğraşılan şehirlere tarım şehri diyoruz biz. Genellikle nüfusu 100 binin altında olan şehirlerdir. Hizmet sektörünün üstünlüğüne rağmen hala tarım sektörünün etkileri görünür. Rize, Yenişehir, Kırklareli, Akhisar, Burdur, Niğde, Kars, Şanlıurfa, Kadirli gibi. Sanayi şehirleri, buna da Zonguldak Ereğli'ye örnek veriyoruz arkadaşlar. Çünkü Ereğli'de demir çelik fabrikası var. Bu şehirlerde nüfusun büyük çoğunluğu sanayi sektöründe çalışır. Gebze de bunu örnek olarak gösterilebilir arkadaşlar. Sanayi kuruluşları bulundukları şehrin ve ülkenin yanı sıra diğer faaliyetlerin gelişmesine de katkı sağlar. Yani eğer bir yerde sanayi faaliyeti gelişmişse o yerde ticaret de gelişmeye başlar. Bir süre sonra turizm faaliyetleri de gelişmeye başlar. Bundan bahsediyor. Örnek verirsek arkadaşlar, İngiltere'deki Manchester, Almanya Düsseldorf, Kanada Detroit, İstanbul, Bursa, İzmit, İskenderun, Kırklareli, Zonguldak, Ereğli gibi. İdari şehirler, idari şehir eşittir başkent arkadaşlar. Yönetim şehirleridir. Yani burada da Washington'dan bir görüntü görüyoruz. Bizim başkentimiz neresi? Ankara. Dolayısıyla bizim ülkemizdeki idari şehir hangisi? Ankara arkadaşlar. Londra İngiltere'nin başkenti, Paris Fransa'nın, Washington Amerika'nın, Moskova Rusya'nın, Roma İtalya'nın başkentleridir arkadaşlar. Hani bir ülkenin başkenti eşittir idari şehirdir diyebiliriz. Kültür şehirlerine baktığımız zaman kültürel faaliyetlerin yapıldığı veya üniversitelerin, önemli üniversitelerin olduğu şehirlere kültür şehirleri diyebiliriz biz arkadaşlar. Kültür şehirlerinde bilim, sanat, eğitim gibi çeşitli kültürel etkinlikler ön plandadır. Mesela ülkemizde Eskişehir buna biraz örnek olarak verilebilir. Çünkü büyük iki tane üniversitesi var ve bu üniversitelerden dolayı mesela Eskişehir Anadolu Üniversitesi tüm Türkiye tarafından bilinen ve çok fazla öğrencisi olan bir üniversitedir. Dolayısıyla Eskişehir'de bu kültür şehrine, öğrenci şehrine örnek olarak verilebilir. Buradaki resimde Oxford'u görüyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz Oxford dünyanın en prestijli üniversitelerinden bir tanesi. Oxford İngiltere'de, yine İngiltere'de Cambridge, Kahire, İstanbul, Ankara, İzmir, Eskişehir başlıca kültür şehirlerine örnek olarak verilebilir arkadaşlar. Kahire Mısır'da bu arada.
Askeri şehirler, askeri kışlaların bulunduğu şehirlerdir arkadaşlar. Mesela acemi birlikleri denilen bir olay var ya. Acemi birliklerinde ne oluyor? İnsanlar askere gittiği zaman hani 10 bin, 20 bin kişi bir anda o şehre yığılmaya başlıyor. Dolayısıyla o askerlerden dolayı <clears throat> bu şehirlerde bir ekonomik faaliyet gelişiyor. Mesela ben askerdeyken bizim sokakta yürüyüşümüzden asker olduğumuz anlaşılıyordu arkadaşlar. Tıraşımızdan vesaire. Yani dolayısıyla hani oradaki esnaflar asker abim gel sana bir işte ekmek arası yapayım vesaire muhabbeti dönüyordu. Yani bunun sebebi ne? Artık oradaki insanlar askeri bir ekonomik faaliyet olarak görmeye başlamışlardır. Yani bu olumsuz anlamda demiyorum bunu. Yani oradaki o dükkanın sahibi askere satacağı herhangi bir şeyle ekonomisini çevirecek, dükkanını çevirebilecek hale getirecek. Dolayısıyla askeri şehirlerde bu yönde büyüyen şehirlerdir diyelim. Askeri şehirlerde büyük askeri birlikler bulunmaktadır. Mesela Manisa gibi arkadaşlar. Burada da Manisa Kırkağaç'taki Komando Birliği'nden bir görüntü. Bu birliklerde binlerce askerin beslenme, barınma ve sosyal ihtiyaçlarının karşılanması gerekir. Bu durum diğer sektörlerin de canlanmasını ve gelişmesini sağlar. Kars Sarıkamış, İncirlik, Adana, Manisa Kırkağaç ve Eğirdir askeri şehirlere örnek olarak verilebilir. Ticaret şehirleri, burada New York'tan bir görüntü arkadaşlar. Ticaret şehirlerinde sanayinin gelişmiş olması gerekiyor. Hani sanayi geliştiği zaman mesela veya sadece New York'tan örnek verelim. New York'ta Wall Street diye bir şey var arkadaşlar. Borsanın merkezi New York'ta. Yani dolayısıyla sürekli bir hisse senedi alım satım muhabbetleri dönüyor. Dolayısıyla bundan dolayı arkadaşlar bu bölgede ticaret çok fazla gelişmiştir. Bizim ülkemizde İstanbul, İzmir'de bunu örnek olarak verilebilir. Ticaret şehri ana işlemin ticaret olduğu şehirlerdir. New York, Hong Kong, İstanbul, İzmir, Mersin, Trabzon gibi yerleşmeler ticaret şehri olarak verilebilir. Mersin'de ve Trabzon'da da ticaret gelişmiştir. Liman şehirleri. Arkadaşlar eğer Hinterland'da büyük bir liman varsa öncelikle size Hinterland'ın ne olduğundan bahsedelim. Hinterland'da büyük bir limansa eğer hani o bölgede limandan çok fazla gelir elde edilebilir demek. Hinterland bir yerleşim merkezinin, özellikle bir limanın ticaret merkezi durumunda olduğu ve ürünlerini toplayıp gelen malların dağıtıldığı çevreye hinterland denir. Yani şöyle örnek vereyim size. Mesela İstanbul Limanı'nı düşünelim biz veya İstanbul Limanı'nı düşünelim. Arkadaşlar İstanbul'a Zonguldak'tan da bir malzeme gidiyor. Hakkari'den de malzeme gidiyor. Örnek veriyorum. Erzurum'dan da malzeme gidiyor. Yani tüm Türkiye'den malzemeler İstanbul'a geliyor. Dolayısıyla İstanbul Limanı'nın hinterlandı nedir? Tüm Türkiye'dir. Hatta Balkanları da içine alabilecek kadar bir büyüklüğü vardır İstanbul Limanı'nın. Hinterland eşittir o limana tercih edilen Bölge anlamına gelir. Mesela İzmir Limanı da bizim için önemli hinterlantı geniş limanlarımızdan bir tanesidir. Bunun sebebi de ne? Özellikle Ege bölgesindeki tarım ürünlerinin İzmir Limanı üzerinden dünyaya pazarlanmasından dolayıdır bu da. Hinterland ekonomik olarak limanı besleyen ve limanla etkileşen alanın tümüdür. Bir limanın hinterlandında sanayi tesislerinin, yeraltı kaynaklarının ve tarım alanlarının bulunduğu alan ne kadar genişse liman da o oranda gelişir. Bakın örneğin İstanbul Limanı'nın hinterlandı neredeyse ülkemizin tamamını söylediğim gibi. İzmir Limanı'nın hinterlandı da ülkemizin batı kısmını kapsar. İstanbul, İzmir, Mersin, İskenderun, Samsun hinterlandı geniş olan başlıca liman kentlerimizdir. Buna karşın özellikle dağların uzanış doğrultusu limanların hinterlandını olumsuz yönde etkilemektedir. Mesela Sinop Limanı doğal bir limandır, büyük bir limandır. Ama Sinop'un bulunduğu yerde dağlar nasıldı arkadaşlar? Denize paralel uzanıyordu. Dolayısıyla ulaşım konusunda sıkıntılar var. Bundan dolayı Sinop Limanı'nın hinterlandı çok fazla gelişmemiştir. Şimdi liman şehirlerine bakalım. Hinterlandı geniş olan ve ticaretin genellikle deniz ulaşımı ile yapıldığı şehirlere liman şehirleri denir. Rotterdam, Hollanda, Hamburg, Almanya, Fransa, Marsilya, İstanbul, İzmir, Mersin gibi şehirler örnek gösterilebilir. Burada da zaten görüyorsunuz Hamburg limanından bir görüntü. Yani bu arkadaşlar bu gemiler de zaten büyük şeyler taşıyor. Ürünler, çok fazla ürün taşıyabiliyor. Dolayısıyla bu bölgelerde limandan dolayı gelişmiş bölgelerdir diyebiliriz. Turizm şehirleri, Venedik kanallarından bir görüntü. Turizme bağlı olarak büyüyen şehirlerdir bunlar arkadaşlar. Turizm şehirlerinde yaşayan insanların önemli bir kısmı gelirlerini turizmden sağlar. Fransa, Paris, İtalya, Roma, Venedik, Amerika, New York, İstanbul, Antalya, Bodrum, Çeşme, Alanya, Marmaris, Fethiye, Ürgüp bunu örnek olarak gösterilebilir. Mesela buradaki yaşayan insanların büyük bir çoğunluğu, önemli bir kısmı turizmden gelir elde ettiği için bu şehirlere biz turizm şehri diyebiliriz. Maden şehirleri, burada da Kimberlite, Yakutistan'da, Rusya'dan bir görüntü. Burası insan yapımı en derin çukur arkadaşlar bu. Maden çıkarılan bir yer. Maden şehirlerinde genellikle kömür, petrol, demir, bor gibi önemli madenler çıkarılmaktadır. Almanya Essen'de, Donetsk'te, Kerkük, Yakutsk'ta, Zonguldak, Tavşanlı ve Soma önemli maden şehirleridir. Son olarak anlatacağımız dini şehirler arkadaşlar. Mesela hani burada da görüntüde görüyoruz Mekke. Mekke biliyorsunuz Müslümanlık için en önemli şehir. Aynı zamanda Kudüs veya Roma, hatta İstanbul bazı Hristiyanlara göre Dini şehirlere örnek olarak gösterilebilir. Dini işlevi olan şehirler bir veya birden fazla dini ihtiyacın merkezi ya da önemli dini eserlerin bulunduğu yerlerdir. Mekke neydi? Müslümanlar için önemli bir yer. Yine Medine de aynı şekilde. Kudüs arkadaşlar 3 ilahi din için de <clears throat> önemli bir merkezdir. Roma Hristiyanlar için ve Lhasa'da dini şehirlere örnek olarak verilebilir. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizden de bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.